Merhabalar, bugün sizlerle ısı pompası özellikli soğutma grupları nelerdir, hangi çapta projelerde tercih edilir ve Daikin ürün gamı ile beraber sizlere nasıl çözümler sunuyor onu konuşacağız. Öncelikle sizlere ısı pompası teknolojisi nedir onu anlatmak isterim. Doğada bulunan düşük sıcaklığı nedeniyle kullanılamayan enerjiyi ihtiyaç duyulan sıcaklığa yükselterek kullanılabilir hale getiren cihazlara ısı pompası diyoruz. Günümüzde mimari projelerde bütünleşik proje tasarım ihtiyaçlarının artması, artan enerji ve operasyon maliyetleri, çevresel faktörlerin değişmesiyle beraber ısı pompasına olan ihtiyaç da günden güne artmaktadır. Bir mimari projede soğutma ihtiyacı için çiller, ısıtma ihtiyacı için de kazan kullanılmaktadır. Bütünleşik bir sistem tasarımı için heat pump chiller cihazları da kullanılabilmektedir. Bu sayede mekanik alandan da tasarruf sağlanmış olur. Daikin mucidi olduğu bireysel tip ısı pompalarının yanı sıra soğutma grupları içerisinde de ısı pompası özellikli cihazlara sahiptir. Soğutmadaki verim ve tecrübesini ısı pompası özellikli ünitelere aktararak ofis, hastane, konut, fabrika gibi yerlerde 16 kW'dan 2000 kW'a kadar ısıtma ve soğutma ihtiyaçlarına yönelik çözümler sunmaktadır. Günümüzde birçok bina ısıtma, soğutma, havalandırma ve sıcak su eldesi için farklı sistem kullanmaktadır. Sonuç olarak birçok enerji boş harcanmaktadır. Dolayısıyla toplu çözüm sunabilmek çok büyük önem arz etmektedir. Bir binanın toplam enerji tüketiminde iklimlendirme sistemlerinin harcadığı enerjinin oranı oldukça önemlidir. Otellerde toplam enerjinin %70'i, ofislerde ise toplam enerjinin %50'si iklimlendirme sistemleri tarafından harcanmaktadır. Dolayısıyla bir binanın %70'e kadar olan enerji tüketimi Daikin toplam çözümü ile beraber düşük işletme maliyeti, düşük karbondioksit salınımı ve yüksek enerji verimliliği ile beraber rahatlıkla yönetilebilmektedir. Daikin'in toplam çözümü ile beraber işlerin tek noktadan yönetilmesi kullanıcılar için kolaylık sağlamaktadır. Size geniş ürün yelpazemizde öne çıkan teknolojik özelliklerden bahsetmek isterim. Havadan suya sistemlerde scroll veya scroll inverter kompresör teknolojisiyle beraber monoblok ve split alternatifi sunarken, sudan suya sistemlerde vidalı inverter kompresör teknolojisiyle beraber 75 dereceye kadar da sıcak su imkanı sağlayabilmekteyiz. Daikin Chiller cihazlarında inverter teknolojisi değişken yük şartlarında daha hızlı tepki verir, daha az başlangıç akım gereksinimi sunar, dayanıklılığı sağlayan kompresör açma kapama durumu daha az olur ve kısmi yüklerde daha sessiz bir çalışma olanağı sağlar. Ben Emirhan Ardahanoğlu, bugün sizlere Daikin'in toplam çözüm avantajlarıyla beraber ısı pompası özellikle soğutma gruplarını anlattım.
Daikin Doğru Hava Uzmanı.